Üzereyiz. 74-69'luk Anadolu Efes üstünlüğü. Teodosic. Ama Tembay savunmasında Teodosic düşerken pası verdi. Hackett şimdi bir faul düdüğü yine Teodosic'e çalıyor. Milos Teodosic bu defa da bir hücum faul. 4 faul oldu Teodosic'te. İşte burada ayağa kalkarken tutuyor ama Tembay'ı ve
Ama bu o zaman sportmen dışı. Yani çünkü hakikaten görüntü bilmiyorum izleyecekler mi? Bayağı ayağın bacağın üst kısmına sarılmış çünkü.
aralarında toplandı hakemler yine. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bütün 4 faulü de bu periyotta aldı Teodosic.
Galiba evet. Şimdi tabii Damir Javor da çok dikkatli bir maç. Teknik faul geldi.
Teknik faul.
Evet, 5'te artık.
Teodosic 5'leri teknik faul. Evet. Çok sinirlendi şu anda, onu bütün takım arkadaşları gidip sakinleştirmeye çalışıyorlar ama orada tabii yani görüntüden zaten ağzından hoş şeyler çıkmadığı belli.
Tabii kendi dillerinde konuşuyorlardır da tabii Damir Javor da hakikaten enteresan. Monaco maçın hakemi de hatırlarsan Damir'di. Yani
Atıldı Teodosic ki zaten ilk teknik faulünde de 5 olmuştu. Oyun dışında kalmıştı. Soyunma odasına da gitti. Scariolo şimdi hakemlerin yanında. Ya çok kritik bir periyot oldu bizim adımıza. Tam az önce 5'e indirmişlerdi.
tabii.
Salon işin içine giriyordu. Önce top kayıpları geldi, ardından teknik faullerle birlikte biz çizgiye gideceğiz.
5 faul dışarıda kaldığı için artık bu tahmin ediyorum bence yani koça yazılan bir şey olacak.
Teknik faul.
Teknik faul olacak.
Hakemler de bu arada az önceki pozisyonu aralarında tartışacaklardı. Teodosic'e çıkan faul işte bu bir sportmenlik dışı çıkacak mı diye. İlk toplandıkları anda Teodosic itiraz ediyordu. Orada teknik faul.